Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık bir oya modeli yapacağız. Oyamı beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben kırmızı renk seçtim. Oyamızda tığ battı yapmıyoruz. Bu şekilde hem oyamızı hem tığ battığımızı yaparak ilerliyoruz. Şimdi sizlere oyamı göstermek istiyorum. Önümüzde bayram. Bayram olduğu için bu şekilde bayrama hazırlık yapmak gerekir. Ben de bunu yaptım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hanımlar oyamıza başlayalım. 14 tane tığ battı yaptım. Bu şekilde. 14 tane tığ battının üzerine 10 tane zincir çektim. 10 zinciri geri dönüyoruz hanımlar. Ben sizleri de fazla sıkmak istemediğim için bu şekilde erkenden hazırlatmak istedim. Şimdi 10 zinciri tülbentimizi geri döndük. 10 zincirimizi 1, 2, 3, 4.'ye sabitliyoruz hanımlar. Burada 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tülbentimizi geriye döndürüyoruz. Ve şu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bu oyayı yaparken hanımlar bir de kalem söylemeyi unuttum. Kalem kullandım. Kalemimize takıyoruz. Buradan tekrar sık iğne yapıyoruz hanımlar. 1 ve 2. 2 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar bir zincir çekiyoruz. Kalemimize takıyoruz. Tekrar iki zincir, iki tane sık iğne pardon. Bir zincir, kalemimize takıyoruz. Tekrar iki tane sık iğne. Şu şekilde bir zincir ve kalemimize takıyoruz. Tekrar iki zincir, <clears throat> iki tane pardon sık iğne. Bu şekilde bir zincir ve kalemimize takıyoruz.
2, 4, 5, 6 tane yaptım ben hanımlar. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. 6, 8, 7 de koyabilirsiniz. Ben 6 taneye uyarladım. Sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde 6 tane oldu. 3, 6. Tekrar 2 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 tane sık iğne yapıyoruz. 2 oldu. 1, 2. Ve hemen şuraya sabitliyoruz hanımlar. 1, 2 zincir çekiyoruz. 2 tane ve tığlamamızı yapıyoruz. 1 ve 2 tane tığlama yapıyoruz. 1, 2. 4 tane tığlama yaptıktan sonra dördüncü yapıyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektikten sonra hanımlar şu şekilde tülbentimi döndürüyorum ve kalemimizden çıkarıyoruz. Bu şekilde. Burada hemen sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekip diğerine sabitliyoruz hanımlar. Şu şekilde de döndürelim ki ters olmasın. Bu sefer güzel durmuyor. Tekrar 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Ve sonuncuya da sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada da hanımlar 4 tane tığ battı atlıyoruz. 3 tane tığ battı atlıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyoruz. Sabitliyoruz. Tekrar tülbentimizi döndürüyoruz. 2 zincir çekip batıyoruz. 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 Hanımlar ben 6 tane doldurdum. Şu şekilde pırpırlar, minik minik pırpırlar yapıyoruz. Ben 6 tane doldurdum. Eli sık olan daha fazla doldurabilir. Eli seyrek olan daha az doldurabilir. Bir zincir çekiyoruz ve diğerine geçiyoruz. 2 zincir çekiyoruz, batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz, batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz, batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve batıyoruz. 4, 5. 2 zincir çekip tekrar batıyoruz. 6. Bir zincir çekiyoruz. Diğer öne geçiyoruz ve tekrar 2 zincir çekip bu şekilde doldurarak üst motifini yapıyoruz. Üstünde çok da şık oluyor. Ve bat. 2 zincir çek ve bat. Tekrar bir zincir çekip diğerine atlıyoruz. 1, 2 ve batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Arada sıkıştırın ki güzel sıkı dursun. 2 zincir ve bat. 2 zincir çekip batıyoruz. 2, 4, 5 ve 6.
Bir zincir çekiyoruz, diğerine batıyoruz. 1, 2 ve üst sıraları dolduruyoruz hanımlar böyle bu şekilde. Oyamız çok güzel. Ben beğenerek yapıyorum. Sizlerin de yapacağını ümit ediyorum. Eğer oyamı beğenirseniz beğeni tuşuna da basmanızı istiyorum. Bu şekilde son tarafımızı yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve batıyoruz. 2 zincir çekip batıyoruz. Arada sıkıştırın ki devam güzel olsun. Bu şekilde. Bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar dolduruyoruz. Tekrar iki zincir çekip batıyoruz. İki zincir çekip batıyoruz. Zincirli sık iğne yapıyoruz yani. Minik pırpırlar oluşuyor. Güzel de duruyor. 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6 tane oldu onlar. Burada tekrar 2 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Şu şekilde. Tekrar bu şekilde 2 zincir çekip dibine batıyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Tülbentimizi kıvırıyoruz. Sabitliyoruz. Tığ battığımızı yapıyoruz. 1, 2 ve tekrar sabitliyoruz. 1, 2, tekrar sabitliyoruz. Kıvırarak bu şekilde sabitliyoruz. Hanımlar bu şekilde motifimizi yapıyoruz.
Güzel de duruyor. Ben sizlere şuradan ütülenmiş yerini de göstereyim. Şu şekilde. Ben severek yaptım. Sizlerin de severek yapacağınızı ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.